Kıymetli Hazırun, Sayın Başkanım, değerli misafirler, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, aziz genç kardeşlerim, sevgili çocuklar, Ürgüp'ümüzün şiire ve muhabbete gönül vermiş şiir gönüllü aziz insanları, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyor. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bu resmi selamlama olmazsa olmaz. Bir de bizim MyMecra seyircisinin alıştığı bir selam var. Ben bak gülüyor abi. Ben o selamı vermezsem bir şey eksik kalıyor. İlle bak o selamı vermemiz lazım demek ki.
Erenlere gönül verenler.
Bak.
Ve dahi laf ettirmeyenler.
<laughs> Eyvallah. Maşallah ya Ürgüp'e. Selam. Hadi bilmeyenler de duysun, bilenler biliyor da. Diyoruz ki efendim, selamun aleyküm erenler. Şimdi bu selamın ilk safhası. Ve dahi erenlere gönül verenler. Hatta ve hatta erenlere gönül verenleri sevenler. Hiç olmazsa onlara laf ettirmeyenler. Şimdi bu selam kıymetli bir selam. Azıcık kadrini kıymetini bilene dünya ve ahiret saadetinin reçetesi gibi bir selam. Çünkü bir gün Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkacağız. Çıktığımızda da bize bir takım sorular soracaklar. Hepimize soracaklar. Mesela ömrünü nerede harcadın diyecekler. Malını nereden kazandın diyecekler. Malını nereye sarf ettin diyecekler. Gençliğini nerede tükettin diyecekler. Soracaklar. Vaizin birisi böyle benim gibi anlatıyormuş. Onu da soracaklar, bunu da şunu da. Ariflerden birisi de cemaatin arasındaymış. Vaiz Efendi'ye demiş ki, hocam o kadar sormazlar demiş. Tek bir soru sorarlar adama. Ne sorarlar? Cenab-ı Hak dermiş ki, ey kulum ben seninle beraberdim, sen kiminle beraberdin? Bak bu soru bile cevabı verilmesi zor bir sorudur. Dolayısıyla Allah burada bizimle, bizim de Allah'ın sevdikleriyle beraber olmamız lazım. İşte erenler derken, keşke hepimiz erenlerden var mı aramızda erenlerden kimse? Soruyorum hani geçen gün bir yerde delikanlı el kaldırdı. Nasıl dedim? Abi adım Eren dedi. Onun için erenlerdenmiş. Keşke gücümüz yetse ve erenlerden olabilsek. Ama bu kolay bir şey değil. Zor. Bir hadisi kutsi var. Cenab-ı Hak diyor ki o hadisi kutsi'de ben dört şeyi dört şeyin içine sakladım. İnsanlar onu başka yerde aradılar. Böyle bir arayışta nasıl bulabilirler diyor. Çok enteresan bir hadisi kutsidir. Yani şöyle düşünün. Şurada sandalyenin altına bir anahtar saklasam, 10 gün, 100 gün, kıyamete kadar bütün Ürgüp toplansak, benim buraya sakladığım anahtarı kapının öbür tarafında arasak bulabilir miyiz? Bulamayız, buraya saklandı. Allah da Celle Celaluhu dört şeyi dört şeyin içine sakladım diyor. Bize dört şeyden haber veriyor. Neymiş onlar? Birincisi, ilmi açlık ve meşakkatin içine sakladım. İnsanlar onu tokluk ve rahatta aradılar. Böyle bir arayışla nasıl bulabilirler? Yani bir elim yağda, bir elim balda, hem de ilim sahibi olayım, hem de erenlerden olayım. Öyle bir şey yokmuş. Bedel ödetiyorlar. Nasıl? İbrahim Ethem Hazretlerini hatırlayın. Kuddise sırruh. Belh şehrinin padişahı sarayında yatacak, tam uyuyacakmış. Tavanda bir takırtı duyuyor. Allah Allah, bu ne? Bir bakmış birisi yürüyor sarayın damında. Camı açmış. Kim o? Efendim işte filan. Ne arıyorsun sarayın damında demiş. Develerimi kaybettim de onu arıyorum. Ya kaybettiğin deveyi sarayın damında mı arıyorsun be hey adam? Ey İbrahim Ethem demiş. Sen tacın tahtın içinde, rahatın içinde, huzurun içinde Allah arıyorsun. Ben damda deve arayınca mı garibine gitti? İkaz. Şimdi Allah-u Teala diyor ki açlık ve meşakkati içine ilmi sakladım. İnsanlar onu tokluk ve rahatta aradılar. Nasıl bulabilirler? İkincisi şu. Ben heybet ve vakarı, izzeti, ibadet ve taatin içine sakladım. Heybet vakar dediği şu. Hani birisi kapıdan girer de gayri ihtiyarı ayağa kalkarsınız. Sokakta yürüyordur da onu görünce bir içinizden gelir şöyle bir hürmet hissi duyar. Hani birisi vardır konuşur da o konuşurken herkes susar. Böyle bir ağırlığı vardır, heybeti, vakarı vardır. Onu diyor Allah-u Teala, ibadetin taatin içine sakladım diyor. Geceleri kalkarsa, oruçlarını tutarsa, nafileyle meşgul olursa, Allah'ın hududuna riayet ederse, takvaya dikkat ederse, bak ben ona diyor bir heybet ve izzet veririm. Bizim Ömer Tuğrul İnançer Hoca, Allah derecatını âli eylesin. Tuğrul Efendi ile yurt dışında bazı programlarda yürürken gelip bize sorarlardı. Beyefendi hangi devletin başkanı diyor. Biz de gülerdik, derdik ki devlet başkanı değil. Cerrahi tekkesi şeyhi, Şeyh Baba. Ağırlığı var çünkü, öyle görüyor. İnsanlar diyor Allah-u Teala, benim ibadet ve taatin içine sakladığım heybetle vakarı, izzeti ümera kapısında aradılar. Böyle bir arayışla nasıl bulabilirler? Ne demek ümera kapısı? Devlet ricalinin kapısında aradılar. Yani falan bakanın yanında bir fotoğraf çektirirsem filan işim hallolur. Falan milletvekiliyle hukukum iyi olursa şurada rahat ederim. Falan şöyle olursa şu şöyle olur.
Orada değil diyor, İzzet Vakar orada değil. İbadetin, taatin içinde diyor. Böyle bir örnek yaşamıştım ben yıllar evvel. Strasbourg'da, Fransa'da bir medrese açılacak. Medresenin açılışında Paris Belediye Başkanı da geldi. Adam Fransız gavuru. Bu arada gavur deyince bu sıra La ilahe illallah Muhammedun Resulullah bayrağını görüp de hilafet sancağı zanneden sözüm ona bazı Müslümanlar var. Onun için gavur tarifini de baştan yapmak lazım. Biz Türk milleti olarak Müslüman olmayana gavur demeyiz. Bizden olmayana gavur deriz. Velev ki bizimle beraber yaşasa bile. <laughs> Bizden değilse gavur.